Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? A. Söz konusu projenin en kısa süreçte tamamlanması gerekiyor. B. Anket sonuçları çalışmalarımızın doğru yönde ilerlediğini gösteriyor. C. Sonunda iki taraf da yanlışlarını görmüş ve düzeltmenin yollarını aramaya başlamıştı. D. Çalışmaların bu aşamada aksaması onları hayal kırıklığına uğratacak. E. Uzun zamandan beri tartışılan bu konuda hala görüş birliği sağlanamadı. A seçeneğindeki cümlede aralarında birlik olan ya da belli bir düzen içinde yinelenen, ilerleyen, gelişen olaylar anlamındaki süreç. Bu süreç değil, bir olayın başı ile sonu arasında geçen zaman parçası, zaman aralığı, zaman bölümü, müddet anlamındaki süre sözcüğü kullanılmalı. Yani cümle söz konusu projenin en kısa sürede tamamlanması gerekiyor biçiminde kurulmalıdır. Burada süreç değil süre olmalıydı. Cevabımız A seçeneğidir.